Bir değerli konuğumuz daha var yanımızda. Yıldırım Spor'da futbol oynamış, hala da oynuyor ama artık yavaş yavaş futbolun sonuna gelmiş sevgili Murat hocamız. Hocam iyi akşamlar dileyim.
İyi akşamlar Suat abi.
Şimdi bir hakemlerle Sapanca maçı başlıyor.
Evet.
Hocam ne yapar hakemler?
Hakemler çok hazırlıklı gelmemiş. Kalecileri de yok zannedersem. Pulatlar da iyi bir takım. Zaten bizim grubun maçı bu. Ben de Milli Eğitim'de bir iki maç oynadım. Ayağım sakat. İşte üçüncü maçı dün oynadım.
Evet.
İşte hakem iki rakiple de biz yapmadık. Hem onları seyretmek için geldik. Ama hakemler biraz eksik gelmiş. Muhtemelen Pulatlar için rahat geçer diye tahmin ediyorum.
Hocam sizi bu bitirdiğimiz sezonda Yıldırım Spor'da Süper Amatör'de tabii izledik.
Evet.
Süper Amatör devam edecek mi? Yıldırım Spor devam edecek mi? Transfer var mı? Futbol nasıl gidecek? Bir sizden bir öğrenelim Murat Hocam.
Aslında sakatlık geçirdim. Ben oynuyordum. Harbiş'te oynarken bir ön çapraz bağ koptu. Ameliyat oldum. Düşünmüyordum. Sonra Murat Hoca'nın işte Yıldırım Spor'un teknik hocası o 2 sene önce rica etti işte gel dedi.
Evet.
Hem genç takım hem abilik yaparsın hem katkı olur. Öyle bir sene oynadık.
Evet.
Ondan sonra aslında düşünmüyordum. Bu seneyi de boş geçirdik. Yani çok düşünmüyorum açıkçası amatör düzeyde oynamayı artık. Vücut bir yere kadar büyük sahayı pek kaldıramıyoruz artık.
Yani o zaman futbolda teknik adam olarak kenar yönetimine gelme düşünceniz var mı?
Aslında bu konuda da diploma var, B güncellemem var. İşte başvurduk, gelirse gideceğim.
Evet. Ama zaten bildiğim için soruyorum efendim bunu.
Evet ama yani pek düşünmüyorum aslında. Sadece belge olsun, ileride lazım olur diye almayı düşünüyorum tabii ki de. C, en kötü C'de kalacağım zaten.
Evet.
İleride zaten beden eğitimi öğretmeniyiz. Bu işin içindeyiz hep. Çocukları her daim bir şekilde biz yapmasak böyle yönlendiriyoruz. Arkadaşlarımız var.
Hocam biraz olgunlardan şöyle başlayalım. Olgunlar turnuvasının 15. akşamını bulduk. Güzel maçlar oluyor ama bir de sizden dinleyelim efendim.
Evet.
Burada neler oluyor?
Olgunlar turnuvası her sene yapılıyor. Her sene takip ediyorum. Bu Sakarya için çok güzel bir turnuva. İşte insanın iyi şekilde değerlendireceği zamanlı bir yer.
Evet.
Daha önemlisi işte görmediğin, bir sene boyunca hiç karşılaşmadığın arkadaşın işte top futbol camiasında böyle denk gelip
Evet. Bir de sevgili hocam bu sene çok önemli Sayın Şamil Bilgin çok önemli değişiklikler yaptı.
evet,
Türbinler değişti, halı sahalar değişti.
halı saha işte
Yani güzelliğe güzellik katıldı.
güzellik oldu evet Suat abi.
Evet. Bir de efendim bizim yönetmenimiz Şaban Mergül, canlı yayın yönetmeni Şaban Mergül'ün girişimleriyle şu anda bu turnuvada bütün dünyaya internet ortamından da naklen veriliyor.
Evet.
Seyrediyorum, buraya gelemediğim zaman da 2-3 gündür yağmur yağdı, işte gelemedik, tribünlerde kapalı olmadığı için bazen yani ıslanırım şeyde, evde seyrettim.
Evet. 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 Bizim faydamız bu bakımdan hizmetimiz yerini buldu yani efendim.
Aynen öyle. Evet, Suat abi çok güzel oldu.
Peki. Hocam teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim size.
Ben teşekkür ederim Suat abi. Sağ
Evet değerli izleyicilerimiz, Sapanca Pulat İnşaat hakemlere karşı müthiş mücadele veriyor. 5 dakikaya geçti 0-0, ne diyorsunuz?
Ya şu anda ortada gözüküyor maç ama bizim takım tecrübeli ve daha kaliteli bir takım.
Evet.
İlerleyen dakikalarda skoru lehimize çeviririz diye düşünüyorum ben de.
Yani şimdi acaba ben de diyorum ki acaba hakemleri ilk baştan biraz fazla darbelemeden
Evet, yavaş yavaş, çünkü bize hakemler lazım.
<laughs> sonra başka maçlar da var.
<laughs> Evet, bize lazım. Evet. Hakemler bize lazım.
He.
O yüzden yani
Peki efendim, şimdi hakemlerin kurulduğu bir kadroyu onlardan biri yönetiyor maçı. Yani bu sizi etkiliyor mu?
bu bizi etkilemez. Biz bizim hakemlerin objektif olduğunu çok bildiğimiz için, yandığımız için hiçbir şekilde etkilemez bizi.
Evet.
Onlar objektif karar vermeye devam ederler.
Evet, zaten efendim sizden alabileceğimiz en iyi cevap buydu.
Evet.
Tebrik ederim. Hakikaten doğru konuştunuz. Hakemden hiç etkilenmemesi lazım.
Evet.
Hakem zaten görevini gördüğünü çalıyor.
Aynen öyle.
Ona göre yapıyor.
Gördüğünü çalar. O yüzden hiçbir şekilde taraf olmaz yani hiçbir şekilde.
Evet. Şimdi siz de maça girmek için bekliyorsunuz.
Evet, bekliyoruz arkadaşlarımız yorulursa değişeceğiz biz de.
Hayırlısı. Tabii mutlaka efendim, mutlaka. Erhan Bey, siz de burada yedektesiniz ama kalbiniz maçta.
Tabii canım. Hocalarımızı seyrediyoruz, takımı seyrediyoruz.
Şimdi hakemler pek iyi oynamıyor ama akınlar da hep onlardan geliyor yalnız. Şöyle bakıyoruz, eyvah. Eyvah. Evet, olmadı.
Şu an en çok korktuğu şeyle karşı karşıyalar. Düdük sesiyle.
Evet.
Acaba bir yanlış yapacağım mı diye. Biz alışığız zaten. Yani çalsa da duruyoruz. Diğer türlü mücadele veriyoruz. Şimdi onlar hem mücadele hem düdük sesine odaklanıyorlar. Hatta şu anda kaçırıyorlar düdük sesini. Ne oldu diyorlar. Yani bize hak vermeye başladılar. O yüzden önce tartıyoruz. Maçın ikinci yarısında güzel bir maç olacak.
Yani yalnız ilk 3 dakika içinde sizin kaleci 2 tane önemli top kurtardı.
Evet.
Yani onları hesaba katarsak biraz zor sanki maç.
Tabii onlar da şu anda nefes var. Biraz daha şeyler. Biz tabii biraz da onları oynama şeyi veriyoruz yani.
Heh, bravo. Siz şimdi tam işin püf noktasını buldunuz.
Tabii.
Hakemler haftada 2 gün salı perşembe günleri çok ağır idman yapıyorlar.
Tabii.
Tabii sahada kalmaları için.
Onun da emeğini burada koşarak veriyorlar şimdi. Biz çoğumuz çalışan kısım bir araya topluyoruz.
Evet.
Eski topçularız. Elimizden geldiği kadar fair play çerçevesi içerisinde top oynamaya çalışıyoruz.
Tamam. Ben arkadaşa sordum ama size de sorayım. Hakemlere maçını yine onlardan bir hakem yönetiyor. Etkiler mi?
Etkilemez. Hakem maçı etkilemez.
Evet.
Orada top mücadele neyse onu çalıyor zaten.
Evet.
Sonra.
Sapanca Pulat İnşaat'a ikinci tebriğimiz.
Pulat için. Teşekkür ederim.
Hakikaten hakemler hakkında düşüncenize saygı duyuyoruz efendim.
Evet. Golü yediler yani şu an.
Evet.
<laughs>
Evet, gol nereden geldi? Kimden?
Aydın Şahin'den gelmiş. Evet. O da eski bir Sapancaspor'un topçusudur kendisi. Gayet başarılı ve gayet iyi bir arkadaşımızdır.
Evet. Şimdi 1-0 öne geçtiniz.
Vallahi biz öne geçtik.
Tebrik ederiz.
Çok da rahatladık bu arada. Bundan sonra fark gelmesini bekliyoruz takımımızın adına. Sapanca'mızı temsil etmeye geldik buraya. Sapanca'yı en iyi şekilde temsil etmek için buradayız.
Peki.
Ve her zamanki gibi mücadelemizi vereceğiz en iyi şekilde.
Başarılar efendim.
Teşekkür ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, belki de gecenin en iyi röportajlarından birini yapacağız. Daha isminizi bir alayım.
Musa.
Musa'nın da nefesi yerine gelmedi ama biz soralım. Nasıl geçti bu kadar dakika?
Bu kadar dakika çok zor geçti. Ben hala konuşamıyorum. <laughs> Ne yapalım, mücadele ediyoruz işte.
Ama 1-0 galipsiniz.
İyi gidiyor. Galibiz ama 10 dakikadır bulamadık. Normalde bulmamız lazımdı. Zor oldu yani.
Yalnız tabii hakemler sizden çok antrenmanlı. Onun için herhalde fazla koşuyorlar.
Belki de ondan. Belki de ondan biz daha çok yorulduk, evet.
Bu hale de ondan geldiniz yani.
<laughs> Şu ter ondan herhalde.
Peki sizi fazla yormayalım. Dinleyin efendim, tamam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Pulat İnşaat kulüp başkanı ama biz başkan demeyelim, futbolcusu. Ama bu akşam sakat olunca tabii hem başkan hem futbolcu, onu da düzeltelim. Bu akşam ayağından mı sakatsınız? Nasıl efendim? Ne oldu?
Şimdi arkadaş yandan herhalde yanlış bilgilendirdi sizi. Sakat olan arkadaşımız amcamın oğlu benim. Ben gençliğimde top oynadım.
He.
Şu anda kondisyonumuz yetersiz olduğundan dolayı şimdilik yönetici olarak kalmak istedik. Hepsi arkadaşlarımız, takımda bulunan arkadaşlarımız. Sapanca'da bizim ufaklığımızda, gençliğimizde top oynadığımız arkadaşlarımız. Onlar bırakmadılar. Biz farklı alanlarda yetiştirdik kendimizi.
Evet.
İnanıyoruz ki takımı kurarken başarılı olacağımızı, ilk etapta üçlü finallere kalacağımızı, akabinde de şampiyonluk yarışında favori olduğumuzu göstermek istiyoruz. Şu anki maçta aslında Cuma günü yapacağımız modern kuyumculuk maçında bizim aklımız.
Evet. Evet.
Cuma günü yapacağımız modern kuyumculukta belki biraz bir tutukluk ondan kaynaklanıyor.
Evet.
Belki rakibi biraz hafife aldık. Ama bizim kalitemiz bu değil. İnanıyoruz ki daha başarılı olacağız.
Şimdi başkanım, bir futbolcu ordusu, takımdaki arkadaşlarımız başkanı yakaladığı zaman hele de galip gelmişlerse soyunma odasına başlarlar.
Evet.
Başkan bize primi ver, başkan bizi yemeğe götür, başkan bizi diskoya götür. Sizden ne istiyorlar size?
Başkan bizi Reyna'ya götür diyorlar.
<laughs> Reyna'ya götür.
<laughs>
Peki sizden ne istiyorlar?
Tabii
Hatta istediler mi?
şimdi şöyle bir şey. Tabii sürprizlere açık bir turnuva. Başarı derecesinde elbette ki arkadaşlarımızla yapacağımız farklı sosyal aktiviteler olacak. Bunu ilk önce bir üçlü finallere çıktıktan sonra sonrasında da final.
Bu arada takımınız ikinci golü attı efendim.
Evet. İnanın ki hani hem sizle görüşüyoruz hem bir yandan maçı seyrediyoruz ama aklımız gerçekten Cuma günü oynayacağımız maçta.
Evet.
Her iki tarafı da hem başkan bizi diskoya getir, yemeğe götür falan.
Ne götür?
Bunlar bizim için problem değil. Yeter ki başarı olsun. Sapanca'mızı, kendimizi fair play çerçevesi içerisinde iyi bir şekilde tanıtmak istiyoruz. Bizim ikinci bir amacımız bu zaten.
Efendim öyle ama sonucu gelmedi bir türlü. İstek var mı? Olacak mı?
Şimdi birbirimizi
O, <laughs> bir de onu duyalım.
iyi tanıyoruz.
Evet.
Hakikaten hani yaptığım iş gereği olarak ben hani yönetici kısmına oturuyorum ama herkes burada bir başkan benim gözümde.
Tabii efendim. Biz de
Biz sadece burada hakikaten iyi bir zaman geçirmek, iyi bir şekilde kendimizi tanıtmak. Bunun haricinde de sizin söylediklerinizi zaten birbirimize karşı empatimiz var.
tabii şimdi Sayın Başkanım, yani biz biraz espri katalım diye bu konuyu açtık.
Birbirimize karşı neler yapabileceğimizi biliyoruz biz. Evet. Hı hı.
Ama tabii ki sizin Sapanca'dan gelip gecenin bu saatinde ilerlemiş yaşlara rağmen bu sahada bu kadar koşmak, böyle heyecanla oynamak, önce sizi kutlamak lazım.
Evet. Evet. Tabii ki.
Yani bravo.
Öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. İnanın ki bütün arkadaşlarım şu ana kadar hiçbir isteği olmadı.
Evet, zaten olmaz canım.
Tamamen gönüllü.
Yani o ben onu genç futbolcular için söyledim.
Evet. Ya tabii ki olur. Neden olmasın? Her insanın içinde bir şeyler yatar. İster istemez. Hani bizim burada bizim taviz vermememizden kaynaklanmıyor bu. Tamamen insan arkadaşlarımızın tamamen içinden gelerek, isteyerek bunu yapmaları. Tabii bunun da karşılığı olur. Söylenen söz geri gelmez. Ondan dolayı burada biraz kelimeleri ölçerek biçerek <laughs> konuşuyorum.
O zaman ben şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Yani yedek arkadaşlarımı da duysun. Takım arkadaşlarımıza da daha sonra söyleyeceğim. Sapanca Polat İnşaat futbolcuları. Başkanın cebinde akrep var. Dikkat, biraz fazla yani ümitlenmeyin. Üçüncü gol de geldi efendim.
Evet.
Üçüncü gol de geldi. Bravo.
İş oldu.
Evet.
İnşallah ileride güzel başarılar elde ettikçe yapacağımız güzel toplantılara, aktivitelere, yapacağımız yemekleri sizleri de davet ederiz.
Hakemler çöktü. Evet.
Bu da evet, bu da karşılığı olabilir.
Teşekkür ederiz.
Akrebi bir şekilde sizin sayenizde çıkartırım.
Teşekkür ederiz efendim. Şimdi siz önce gruptan çıkacaksınız.
Evet, gruptan.
Çeyrek final, yarı final, finale doğru gitmeni amacınız var.
Tabii bizim tek amacımız şampiyonluk.
Ama bunun kilidi cuma günkü maçınız.
Ya biz inanıyoruz ki bu gruptan çıkacağız. Buna kesin gözüyle bakıyoruz biz.
Bravo.
Ama cuma günkü maçı alırsak grup lideri olarak çıkma imkanımız olacak.
Bravo.
Bizim şimdilik tek amacımız, tek hedefimiz bu.
Tebrik ederim.
Daha sonrasını düşüneceğiz. Takviyeler olabilir. Takım içindeki arkadaşlarla diyaloglarımızda bir kararlar vereceğiz. Ona göre devam etmeye çalışacağız.
Peki efendim. Başarılar dilerim size.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sizlere de görevinizde kolay gelsin.
Sağ olun. Evet Erhan Hocam, ilk devre bitti.
Evet.
3-1 galipsiniz.
Evet.
Nasıl geçiyor maç hocam?
Oyuna kontrollü başladık. Hakemlerle oynuyoruz.
<laughs> Evet.
Hafif bir mücadele olsun istedik. Hırgür çıkmadan, fazla sertliğe müsaade etmeden.
Böyle karşılıklı anlayış çerçevesinde rahat bir oyun çıkartıyoruz. Hem hakemler hem biz. Rahat bir maç oluyor fazla zorlanmadan.
Yani hocam şimdi hakemlerle hırgür mü çıkar diyorsunuz yani?
Hırgür çıkmasın, hani şeye örnek olalım dedik tribünlere.
<laughs> Ne olur ne olur ne olmaz yani.
Fazla yüklenmeden ne olur ne olmaz işi şeye garantiye alalım istedik.
Evet.
Güzel bir mücadele oluyor. Onlar da güzel mücadele ediyor. Centilmenlik dairesinde geçiyor şu anlık maç.
Hocam iddialısınız herhalde. Güzel gidiyorsunuz.
İddialıyız. İyi bir takım kurduk. 2'de 2 yaptık. Zaten organizasyonun ilk maçındaki röportajımızda da söylemiştik.
Evet.
Oynayan sporcularımızın hepsi hem spor ahlakına sahip insanlar hem de geçmişte profesyonel liglerde mücadele etmiş insanlar. Öyle de olunca buraya da gelince güzel bir organizasyonun içerisine hem renk katalım istedik hem de şampiyonluğa bir takım çıkartalım istedik. O şekilde de oldu. 2'de 2 yaptık. İki maçı da rahat kazandık. Bu da şu anlık öyle gidiyor. İnşallah bunu da alırsak modern kuyumculuk maçı bizim gerçek gücümüzü bu organizasyonda gösterecek.
Tam final, grup finali olacak yani.
Evet, grup finali olacak, hem de bizim gruplardaki şeyimizi, dayanıklılığımızı, gücümüzü, kuvvetimizi bir test etmiş olacağız.
Evet. Hocam Sapanca'yı tabii diğer takımlarımızın da olduğu gibi çok güzel, siz de kendi ilçenizi güzel bir şekilde temsil ediyorsunuz ama siz de futbolcusunuz.
Evet. Evet. Evet, geçmiş futbolcu.
Şimdi saha mı, saha içi mi, saha dışı mı? Kenar yönetimi hangisi daha heyecanlı, hangisi daha güzel?
Vallahi her ikisinin de farklı heyecanları var, farklı atmosferi var. Önemli olan bulunduğunuz takımdaki akustik.
Evet.
Yani iyi bir takımda iyi bir oyuncuysanız, bir de yıldızsanız tabii onun tadından yenmez.
Evet.
İyi bir takımda iyi bir hoca olduğunuz zaman gene aynı şekilde onun da keyfini dışarıda daha rahat yaşamış oluyorsunuz.
Ya
Tabii dışarıda olmak daha rahat.
şöyle diyelim efendim. Mesela sizin de futbol oynadığınız zamanlar ufak tefek hatalar veyahut da olumsuz hareketlerde antrenör size kızıp bağırıyordu.
Bağırıyordu, evet.
Siz de kim bilir ne düşünüyordunuz. Şimdi size bağırıyorlar mı futbolcularınız?
Futbolcular tabii bize öyle bağırma, saygı çerçevesinde oluyoruz. Onlar işlerini yapıyor, biz işimizi yapıyoruz.
Evet, evet, evet.
Tabii biz futbolun içerisinden geldiğimiz için oyuncunun saha içerisindeki dayanıklılığını, gücünü, o andaki taktiksel yapabileceklerini az çok biliyoruz.
Evet hocam.
Çünkü biz de geçmiş dönemlerde bunu yaşadık. Daha rahat okuyabiliyorsunuz. Yani hoca içeride oynayıp saha dışarısında hoca olduğunuz zaman çok daha rahat oluyor. Futbolcunun psikolojisinden anlayabiliyorsunuz.
Evet Sayın Hocam, devre arasında sizi fazla tutmayacağız ama biliyorsunuz birkaç maçlarda burada bir kırmızı kartlar, biraz olumsuz görüntüler falan oldu.
Aha.
Siz de bu centilmen takımın hocası olarak bir çağrı, fair play çağrısı yapar mısınız efendim?
Şimdi ben öncelikle sizlere ikinci defa bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Organizasyonları düzenleyenlere de çok teşekkür ediyorum. İyi bir organizasyon. Zaten istikrarlı bir şekilde geliyor.
Biz 3. maçımız şu ana kadar herhangi bir sarı kart cezası dahi almadık. Yani bırakın kırmızı kartı.
Bravo, bravo.
Çok centilmen bir takım kurduk. Örnek bir takım kurduk. Yani burada başarılı son yani final oynayamasak bile oraya kadar geleceğimiz süreçte bu centilmenimizi sürdüreceğiz.
Tüm takım. Evet. Tüm takımlara mesajınızı alayım efendim.
Tüm takımlara da fair play çerçevesinde bu güzelce düzenlenmiş organizasyona katkı sağlamalarını istiyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz de size teşekkür ediyoruz bu güzel mesajın için.
Teşekkür ederim.
İkinci devrede başarılar hocam.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, kolay gelsin. Sağ olun.
Hocam hakemler devreyi 3-1 bitirdi. Mağlup bitirdi artık. Nasıl oldu bu iş?
Hakemler Derneği olarak bu sene katıldığımız turnuva aslında çok renkli, güzel geçiyor. Hatta şu anda ikinci golü attık.
Evet 3-2 oldu.
Çok güzel bir gol oldu.
3-2 oldu evet.
Arkadaşlarım gerçekten çok güzel mücadele veriyorlar ama meslekleri olan hakemlikte daha çok zaman harcadıkları için biraz futboldan uzaklar. İnşallah bir sonraki sene daha iddialı hazırlanacağız. Güzel bir maç oluyor.
Evet.
İnşallah hakemler olarak da bu turnuvaya güzel bir renk katmışızdır.
Evet kattınız hocam. O 12-13 tane gol yediniz.
<laughs> Bu sene böyle oldu.
Ondan da kattınız yani.
İnşallah önümüzdeki sene daha güzel bir takım antrenmanlarımızla bu turnuvaya daha çok renk getireceğimize inancımız sonsuz.
Ya hocam şimdi bizim kafamız, benim kafam başka bir şeye takık.
Buyurun.
Ben Abdülkadir hocam takımın antrenörü bir türlü konuşturamıyorum. Ne demeç alabiliyorum ne konuşturuyorum. Ne yapacağız biz bu işi? Nasıl halledeceğiz?
Abdülkadir hocamız bu konularda basın açıklamalarından uzak duruyor. Daha önceden kendisi bu konularda biraz başı ağrıdı.
Evet. Evet.
O yüzden de daha uzak durmak yerine yardımcısı olarak ben müdahale ediyorum, ben konuşuyorum.
Tamam hocam.
İnşallah bir sonraki röportajımızı Abdülkadir hocamızla beraber yaparız.
Tamam. Hocam şimdi siz turnuvanın en iddialı, şampiyonlukta iddialı takımına karşı oynuyorsunuz.
Evet.
Ve 3-2 oldu vaziyet yani.
Evet.
Takım oturmuş gitgide.
İşte diyoruz ya hocam, aslında takımımız güzel ama arkadaşlarımız daha çok futbol hakemliği yaptıkları için tabii futboldan uzaklar. Aslında bireysel olarak düşündüğümüz zaman takımımız çok iyi. İnşallah bir sonraki maçlarda daha da iddialı pozisyona düşeceğiz. Dediğiniz gibi çok iddialı olan bir takıma karşı şu anda 3-2'lik bir pozisyon skor var karşımızda.
Evet.
Hatta şu dakikalarda bir gol atacağımızı düşünüyorum. Şu anda ilk yarı güzel konuşmalar geçti.
Evet.
İnşallah golümüzü atarız. Bu maçtan galip geliriz.
Hocam bu üçüncü maçınız mı?
Doğrudur, 3. maçımız.
Laf aramızda biz kimseye bunu göstermeyeceğiz. Söylemeyeceğiz. Hakemlerden memnun musunuz? Maç yöneten hakemden.
Maçı yöneten hakemden güzel buluyorum. Başarılı.
Evet değerli izleyicilerimiz, tabii bizim ağzımız sıkıdır, fazla söylemeyeceğiz.
<laughs> Başarılı.
Yani bütün dünyayı yayacağız işte, o kadar, başka bir şey yok. Peki efendim, başarılar.
Sağ olun.
Bu işin esprisiydi hocam.
Görüşmek üzere.
Biz de size, bütün hakemlere son derece saygılıyız.
Tabii tabii.
Zaten bütün sporcular, bütün takımlara saygılı. Hakemlerle burada hiç kimsenin işi yok.
Evet.
Turnuva başından beri.
Aynen öyle. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Kutlarız efendim. Sağ olun efendim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.